Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Uzun zamandır video atmıyorum, özür dilerim arkadaşlar. Tabancayla tüfek kullanacağız. Tabancayla AK tarzı tüfekler kullanacağız. Bir challenge gibi olsun. Nerede oynayalım? İlk önce burada oynayalım. Abi ben burayı hiç sevmem. Adamlar öldüğü zaman hemen gelip tepene biniyorlar. Burada zaten bir maç oynarız. En sevdiğim silahlardan biri. AK, AK7. Şuradan bir mermiye karşı geçsek var ya, ne mutlu. Evet. Şimdi şuradan AK'miz. Abi dürbünde vurmayınca şey oluyor. İyi olmuyor. Duvar arkasından mermi geçiyor. Oyunun zaten kendi şeyi nasıl kapatılıyor bilmiyorum. Şimdilik. Evet. Nerede oldu? Evet, güzel. Abi bak buradan geldi, gördün mü? Bunu hiç sevmiyorum işte. Burada da oynayabiliriz Ruinski'de. Bir dakika, hemen tüfeği kalalım. Ya. Bir dakika ya. Bu taraf. 5 hasar yedim oradan, 6 hasar. Oradan nasıl vurdu? Duvar arkasından mermi geçiyor. Bu çok kötü bir yandan değil bir özellik. Siz ne dersiniz bilmiyorum ama. Bakıyoruz. Uuu, ne vurdum? Ben mi vurdum? Yo. Ama yani vuruyordum. Nerede? Ha, gördüm. Oha, tabancayla mı vurdu beni lan? Oraya ben sıktım. Sıktım an yapıştırdı. Aa, şimdi tabancalar da vardı ya. Bir dakika. Şimdi bir loot yapacağız. Şimdi loot dediğim silahları falan filan. Şimdi geliyoruz. 3500 lira kalıyor. Birden bir tabanca alalım. Yani bu Desert Eagle. Yani Desert Eagle. Bu silah. Oo, Colt. Bak. Şu an. Bak. Döner dönmez şey almayı çok seviyorum. Susturucu kullanacağım. Zıpla. Deagle. Deagle'ın dürbününü açalım. Hiç tepme yok lan. <laughs> Bak. Şu teknik. Buralar. Oo, 4 7 birisi. Ne yapalım? Bu maçı inşallah kazanırız çünkü lootumuzu kaybederiz.
Sese bak. Düşmandı. Şuradaydı. Gördüm onu. Buraya gelecek kesin. Merdivenden sesini alacağım. Dinliyorum. Ses yok. Ses yapayım mı? Gelmiyor hala. Evet. O ne? Bizden de herhalde ya. Arkadan bir headshot yememiz yok. Ama o adamdan şuradakinden tam emin değilim. Evet. Birileri birileri öldürüyor. İnşallah arkamdan gelmez, amin. Çünkü aha, şu var gibime gel. Yakından Deagle çok fena olduğu için geldi bir şık diye yapıştıracağız. Bu Deagle'ın bende boncuk tabancası vardı bir zamanlar. Deagle'ın zaten gelişmemiş hali Colt 1911. Evet. Ne yapacağız? Daha 157 saniyemiz var. 150 oldu. 154. Abi dalsam beni şapırdatırlar. Şapırt diye yapıştırırlar mermi. Korkuyorum ya. Bir de pusmuş olmasınlar. Diş, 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 diş. Dişim ağrıyor birazcık ya. Sol dişim. Bir de buradan mermi yemem yok mu? Bir tane çat. Ve Glock 17 ile. Ne kadar kötü bir şey. Hoş, gitme ilerletme çok az. Ne yapalım arkadaşlar? Canlı yayın olsaydı yazardın. Abi, benim aklımda bir fikir var. Oradaydı. Abi orada iki tane yapıştırdım. Abi adamda iyi silah varmış. Baksana 212 var. Çok güçlü bir silah ya. Ya harita değiştireceğim, beni sıkıyor artık böyle harita. Sıkıldım. Hadi bak burası güzel. Kaç kere şu oyunu sildim beni sıkıyor diye. Yani sıkıyordu gerçekten. <laughs> Sonra vazgeçemedim. Buradan hemen tabancalardan bir tabancalı.
Lan niye almadın sen bunu? Oo, kaplama güzelmiş. Ha, diyor. Olsun. Görünümsüz alalım. Onun o ne? Ha. Ana hasar yedik. Olayın rengi değişmeye başladı. Yine oğlum beni nereden görüyor bunlar? Bir dakika. Bu vurmuş. Ya Rabbim ya Resulallah. Şu an çok sinirliyim. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ayarların bu tüfeği kapatıyorum ama şimdi bu maçta herkes silahlarını aldığı için bu silahlarla oynanacak. Ben de bunu alayım bari. Ana. Heh, tamam, iyi oldu aslında. Şimdi burada tabanca yapacağız. Uzak menzil atacağımız için bilmiyorum nasıl olacak. Bu benim USP diye sevdiğim silah oynayacağım. Keşke tabancayı aynı anda bulabilsem. Bu silah da güzel de çok mermi alıyor. Evet şimdi bak burada bizi narlayacaklar. Direkt kaleden. Bak hiç silah almam ben burada. %100 ölürsünüz zaten. Ölmesek de böyle %28 canım. Bizi buraya verince hemen kaybederim. Şu tabancayla bu kadar %28 canımla maçı almam yok mu? Beni görme. Ana bana deniyor. Deniyor dediğim zamanlar yani bana sıkıyor. Evet, oyun kasmaya başladı. Pat kasma. Burası çok tehlikeli. Sıkayım lütfen. Oo, bunlar ne lan? Burada adam var. Oradaki. Hadi be, çık şuraya. Eğer ben buraya çıkarsam hepsini öldürürüm bu tabanca. Oo, bu ne? Allah bana sıkacak. Şunu alalım da. Ha. Olayın rengi değişti gençler. Hadi be, bir dakika. Ayarlar. Bir dakika, bir dakika. Tekrar bu silahı alacağım. Çık şuradan. Ama görünümlü halini alacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi bir dakika şurada.
Arkadaşlar Deagle gibi silahlar olduğu için sıkıntı olacak. Yani tabancadan daha güçlü silah, ay, tüfekten daha güçlü tabancalar var. Ya çok kasıyor arkadaşlar, siz fark ediyorsunuz. Onu öldü burası. Çok tehlikeli bir yer. Nereden sıktı ne bir bulayım ben senin. Nereden sıktı? Şu köşede var herhalde. Kazandık. Bir tane adam öldüremeden. Arka tarafı verdi bize. Şimdi alma ihtimalimiz biraz daha yüksek. Ana kasma kasma kasma. Gözünü seveyim kasma. Gözünü seveyim kasma. Bunu ben yapmıyorum arkadaşlar. Çok kasıyor. Oğlum ne oluyor bu kadar? Senin kafana bir tane yapıştıracağım. Allah'tan yere. Tak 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 tak. Otomatik ateş etti lan. Abi böyle. Ama bak şu alt köşede hemen zıplama butonunun altında isimleri yazıyor adamın. Tam onun üstüne getirdim sıkma. Bak Tiger herhalde adamın. Bu başka tarafa bakıyor da. Ben ona... Aa, şimdi manzarayı çaktı. Manzarayı çaktı. Ne yapacağız? Şuraya atladı. Drink. Nerede lan bu? Aa, şurada şurada. Hadi kasma. Tam sırası değil şimdi kasmanın. Şuralardaydı. Gördüğünüz geçtim. Gördüm. Bir dakika. Uuu 11 yedim. Aa, şurada gördüm. Da mermim yoktur. Hemen doldur şunları. Duvarlar tek ışık oldu deniyor. Kasmanın sırası değil. Leo. Oo, oradan bir 10 yapıştırdım. Beni de gördü. Bana sıktı. Mermilerimiz azalıyor. Nerede? Neredesin? Ah, şuradan bir şey geçti. Dibime geldi. Kastı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.